Merhaba. Bugün EcoGreen Enerji Holding'in halka arzına biraz daha yakından bakalım dedik. Önümüzde epey bir rapor var aslında.
Evet, Gedik Yatırım'ın hazırladığı fiyat tespit raporu temel kaynağımız. Üzerine de İntegral, Ak, İş, Şeker Yatırım gibi kurumların değerlendirmeleri var.
Aynen. Amacımız da bu yoğun bilgiyi, hani o finansal tablolarda kaybolmadan sizin için süzmek. Yani fiyatın arkasındaki mantık ne, varsayımlar neler, riskler, fırsatlar. Hızlıca bir özet geçelim istiyoruz.
Çok doğru. Karmaşık analizleri basitleştirip fiyatlamanın rasyonelliğini anlamaya çalışacağız aslında.
Başlamadan klasik uyarımızı yapalım. Burada konuştuklarımız yatırım tavsiyesi değil. Lütfen kendi araştırmanızı yapın ya da bir uzmana danışın.
Kesinlikle. Biz sadece raporları analiz ediyoruz.
Peki o zaman EcoGreen Enerji halka arzının temel taşlarına bakalım. Nedir bu işin özü?
Hemen girelim. Talep toplama tarihleri yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş. Fiyat da pay başına on lira kırk kuruş olarak belirlenmiş.
on lira kırk T L ve önemli bir detay, halka arz tamamen sermaye artırımı yoluyla yapılıyor. Yani şirkete taze para girecek.
Evet, yüz on milyon adet pay satılacak. Bu da yaklaşık bir virgül on dört milyar T L'lik bir halka arz büyüklüğü demek oluyor. Bayağı ciddi bir rakam.
Halka arz sonrası açıklık oranı ne olacak peki?
Şirketin yüzde yirmi virgül otuz yedisi halka açık hale gelecek.
Peki bu gelecek olan bir virgül on dört milyar T L nereye harcanacak? Bu da önemli bir konu.
Kesinlikle. Raporlarda detaylıca belirtilmiş, yüzde yetmiş gibi büyük bir kısmı yatırım finansmanı için, özellikle Kırklareli'ndeki depolamalı rüzgar enerji santrali projesi ve diğer fırsatlar için ayrılmış.
Geri kalan yüzde otuz?
yüzde yirmisi mevcut kredilerin geri ödemesi için, bu da faiz yükünü azaltacaktır tabii. Kalan yüzde onluk kısım da işletme sermayesi ihtiyacı için kullanılacak.
Anladım. Fiyat istikrarı planlanıyor mu peki? Bazı yatırımcılar bunu merak eder.
İş Yatırım'ın raporunda belirtildiği üzere fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmıyor görünüyor.
Peki, şirketin kendisine bakalım biraz. EcoGreen ne iş yapar tam olarak? iki bin yirmide kurulmuş nispeten yeni bir holding.
Evet, ana işi bağlı ortaklıkları üzerinden elektrik üretimi ve satışı. Güneş, biyokütle ve biyogazdan, yani yenilenebilir kaynaklardan üretiyor elektriği. Toplam kurulu gücü de yüz seksen megawatt civarında.
Sadece enerji üretimi mi?
Hayır, orada ilginç bir nokta var. Aynı zamanda gübre üretimi ve enerji santrali proje geliştirme ve müteahhitlik, yani E P C işleri de yapıyorlar.
Hmm, E P C tarafı önemli. Gelir yapısında bir değişim var mı bu yönde?
Var, hem de belirgin. Ak Yatırım da buna dikkat çekmiş. iki bin yirmi beşin ilk yarısında gelirlerin yüzde elli sekizi, yani yarıdan fazlası proje geliştirme ve taahhüt hizmetlerinden gelmiş.
Bu ciddi bir oran. Demek ki şirket sadece enerji üreticisi değil, aynı zamanda önemli bir E P C oyuncusu olma yolunda.
Aynen öyle.
Ayrıca bazı santrallerinin YEKDEM ve YAKA gibi devlet teşviklerinden yararlandığını da belirtmek lazım. Bu da gelirler için bir güvence sağlıyor tabii.
Gelelim en kritik konuya, fiyatlama. on virgül kırk T L'lik fiyata nasıl ulaşıldı? Hangi yöntemler kullanıldı?
Gedik Yatırım iki temel yöntem kullanmış. Birincisi indirgenmiş nakit akımları, kısaca İ N A diyoruz. Yani şirketin gelecekte yaratması beklenen nakit akışlarının bugünkü değeri hesaplanıyor.
İkincisi,
İkincisi de piyasa çarpanları analizi. Burada da ECOGREEN, borsadaki benzer enerji ve müteahhitlik şirketleriyle karşılaştırılıyor. Fiyat kazanç, firma değeri satışlar gibi oranlara bakılıyor.
bu iki yönteme eşit ağırlık mı verilmiş peki?
Hayır, orada bir ağırlıklandırma var. Nihai değerlemede İ N A'ya yüzde altmış, çarpan analizine ise yüzde kırk ağırlık verilmiş.
yüzde altmış I N A, kırk çarpan. Bu yaklaşım nasıl karşılanmış diğer kurumlarca?
Genellikle makul bulunmuş. İ N A'nın daha yüksek ağırlıkta olması, şirketin kendi içsel potansiyeline, gelecekteki nakit akışlarına daha fazla önem verildiğini gösteriyor genelde.
İ N A analizine biraz daha yakından bakalım mı? Nasıl bir hesaplama yapılmış orada?
Tabii, analiz dolar bazlı yapılmış. Gelecekteki yani iki bin yirmi beşten iki bin yirmi dörde kadar olan tahmini serbest nakit akışları bugüne indirgenmiş. Buradan da yaklaşık yüz on altı milyon dolar, yani bugünkü kurla dört virgül seksen üç milyar T L civarı bir öz sermaye değerine ulaşılmış.
Burada ilginç bir detay vardı sanırım, değil mi? Biyogaz ve gübre işleriyle ilgili.
Evet, evet, çok önemli bir nokta o. Gedik Yatırım değerlemeye yani İ N A hesabına biyogaz ve gübre faaliyetlerini dahil etmemiş.
Neden peki?
Muhafazakar bir yaklaşım benimsemişler. Bu segmentlerin nakit akışlarının henüz sürdürülebilir olmadığı veya yeni yatırım olduğu düşünülmüş. Yani o taraftaki belirsizliği fiyata yansıtmamışlar şimdilik.
Anladım. Yani işler iyi giderse orada bir yukarı yönlü potansiyel olabilir demek bu.
Aynen öyle. Eğer o faaliyetler de dahil edilseydi İ N A değeri beş yüz on beş milyon dolar gibi çok daha yüksek bir rakama çıkabilirmiş rapora göre. Bu temkinli yaklaşım diğer analistler tarafından da olumlu karşılanmış.
Peki İ N A'daki temel varsayımlar, hani o risksiz faiz oranı, risk primi, beta gibi teknik konular, orada dikkat çeken bir şey var mı?
Şöyle özetleyeyim, dolar bazlı bir analiz olduğu için ona uygun parametreler kullanılmış. İşte risksiz faiz oranı yüzde sekiz nokta iki ile başlayıp zamanla yüzde beşe düşüyor varsayılmış. Piyasa risk primi yüzde beş buçuk alınmış. Beta katsayısı sıfır nokta yetmiş dokuz. Bunların hepsiyle bir ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti hesaplanmış. O da yüzde on civarından başlayıp yüzde yedi nokta üçlere iniyor.
Hmm. Ak Yatırım'ın burada bir yorumu vardı galiba.
Evet, Ak Yatırım, dolar bazlı elektrik satış fiyatları tahminlerinin biraz iyimser olabileceğine, yani aşağı yönlü risk taşıyabileceğine dikkat çekmiş. Bu da önemli bir not tabii.
Tamamdır.
İ N A tarafı böyle. Peki diğer yöntem, yani piyasa çarpanları analizi ne diyor? Oradan nasıl bir değer çıkmış?
Orada da dediğim gibi Borsa İstanbul'daki benzer şirketlerle karşılaştırma yapılmış. Fiyat kazanç F K ve firma değeri satışlar F D satışlar çarpanları kullanılmış. Burada da F K'ya yüzde kırk, F D satışlara yüzde altmış ağırlık verilmiş kendi içinde.
İş yatırımın burada da bir önerisi vardı sanırım.
Evet, İş yatırım F D, F O V K çarpanının da kullanılabileceğini belirtmiş ama Gedik'in seçimi de sektörde sıkça kullanılan oranlar, bu çarpan analizinden de yaklaşık altı virgül seksen altı milyar T L'lik bir öz sermaye değeri hesaplanmış.
Orada da herhalde çok uçuk değerleri olan şirketleri dışarıda bırakmışlardır.
Tabii tabii, analizde aşırı yüksek veya düşük değerli görünen, yani uç değerler aykılanmış, bu da analizin daha sağlıklı olması açısından olumlu bir adım olarak görülmüş.
Sonra bu iki değer, yani İ N A'dan gelen dört virgül seksen üç milyar ve çarpanlardan gelen altı virgül seksen altı milyar birleştiriliyor. Nasıl?
O başta söylediğimiz yüzde altmış İ N A, yüzde kırk çarpan ağırlığıyla. Bu ağırlıklı ortalama alınınca beş virgül altmış dört milyar T L'lik bir halka arz öncesi öz sermaye değerine ulaşılıyor.
Ve bunun üzerinden de halka arz iskontosu yapılıyor, yüzde yirmi demiştik.
Ha işte o on virgül kırk T L'lik fiyata varılmış oluyor.
yüzde yirmi iskonto fena değil aslında piyasa koşullarına göre ama orada da iş yatırımın minik bir detayı vardı, değil mi?
Evet, ilginç bir hesaplama detayı o. Diyorlar ki yüzde yirmi iskontoyla bulunan toplam değeri pay sayısına bölünce aslında tam on virgül kırk çıkmıyor, on virgül elli T L gibi bir rakam çıkıyor. Yani on virgül kırk T L olması için iskontonun pratikte yüzde yirmiden bir tık daha fazla olması gerekebilir. Çok büyük bir fark değil ama teknik bir detay.
Anladım. Peki tüm bu raporları, yöntemleri, varsayımları değerlendiren diğer aracı kurumlar, yani İntegral, A K, İş, Şeker Yatırım, ne diyor sonuç olarak? Fiyat makul mu?
Genel kanı olumlu yönde, yani incelenen tüm analiz raporları Gedik Yatırım'ın çalışmasını kapsamlı ve yöntemlerini ağırlıklandırmasını makul buluyor.
Özellikle o İ N A'daki muhafazakar yaklaşım, yani biyogaz ve gübrenin dışarıda bırakılması.
Evet, O ve çarpan analizinde uç değerlerin ayıklanması gibi noktalar pozitif karşılanmış, kullanılan A O S M parametreleri de genel olarak makul bulunuyor. Sonuç olarak evet, tüm analiz raporları on virgül kırk T L'lik halka arz fiyatının makul olduğu görüşünde birleşiyor diyebiliriz.
Anlaşıldı. Ecogreen Enerji halka arzının fiyat tespit raporlarına oldukça detaylı ama hızlı bir bakış atmış olduk sanırım.
Gördüğümüz gibi değerleme dediğimiz şey pek çok varsayımın, farklı metodların bir araya geldiği e, hassas bir denge aslında.
Kesinlikle. Analistler genel olarak fiyatı makul bulmuş olsa da Evet.
Evet.
belki sizin için, yani yatırımcılar için kritik olabilecek bir düşünce noktası bırakabiliriz. Değerlemede henüz tam olarak yansıtılmayan o biyogaz ve gübre faaliyetlerinin gelecekteki potansiyeli ne olabilir ve şirketin giderek artan E P C yani müteahhitlik gelirleri ne kadar sürdürülebilir? Bunlar halka arz sonrası performansı etkileyebilecek önemli sorular.
Çok doğru. Belki kendi araştırmanızda bu konulara biraz daha odaklanmak isteyebilirsiniz.
Aynen.
Umarız Ecogreen Enerji, halka arz fiyat tespit raporlarına dair bu özetimiz sizin için faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz bu bilginin başkalarına da ulaşması için paylaşmayı düşünebilirsiniz.
Ve tekrar altını çizelim. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Yatırım kararlarınızı almadan önce mutlaka kendi detaylı araştırmanızı yapın veya güvendiğiniz bir finans uzmanına danışın.
Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.